Ben Fenerbahçe'nin bu maçta ne olursa olsun alacağını düşünüyorum ve maçın skorunu Fenerbahçe gol yiyeceğini düşünüyorum.
Ben 2-1 geç Ha hocam.
2-1 diyorum.
Tamam ben 3-1 diyorum.
O zaman tamam, ben 2-1 diyorum.
Ben 3-1 diyeceğim. Tamam ben 3-1 diyeceğim. Kardeşiz ya, o yüzden benziyor biraz <laughs> tahminler. Tamam çekiyor. Merhaba arkadaşlar. Şu an abim içeride. Ondan gizli böyle bir kamera öncesi yapayım dedim. Maçla başlayacak zaten. Şu an 30.000 aboneyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Abim bana çok laf atıyor diye onu yanıma almadım. Kamerayı da zaten önceden başlattım. 50.000 abone hedefim var. Maçına kadar, derbiye kadar. Abimle hatta iddiaya da girdik. Son videomuz 100.000 izlenmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Ama 1000 abone gelmiş <laughs> sadece. Ben baktım. 1000 abone gelmiş. Ha, o abone olan kişilere de çok teşekkür ederim ama hani bir abone olsanız da şu abime azıcık kapak etsem. Biraz da sessiz konuşuyorum, içeriye gitmesin diye. Gözlüğünü falan temizliyor herhalde, ayarlıyor. Ben böyle bir kamera arkası da başlatayım dedim. Hepinize çok teşekkür ederim. Katılan kişilere de çok teşekkür ederim. Hatta sözüm de var, katıla katılırsınız diye. Arkadaşlar derbi videosuna kadar 50.000 abone olursak veya işte ne kadar olabilirsek çok mutlu olurum. Çok da mutlu edersiniz beni. Şu abimle artık kapak etmem lazım. Çünkü dalga geçiyor bende. Son videomuz 100.000 izlendi. 1000 abone geldi. Bana dedi sen bile derbi videosuna kadar 50.000 mi olacağım falan dedi. Olacağım, ben inanıyorum. Yapacağımı da inanıyorum. Şu ana kadar abone olan herkese de çok teşekkür ederim. Zaten birazdan maça da geçeceğiz. Ama dediğim gibi 50.000 abone olmak istiyorum. Hedefim de bu. Abim gelmeden böyle bir kamera arkası konuşayım dedim. Çünkü yanımda çok laf ediyor. Zaten ben lafımın arkasında duran bir insanım. Göndereceğim onu. Hepinizi göndereceğim. Cem Uzan gibi hepinizi göndereceğim. <laughs> Kariyerlerini bitireceğim onu. Abim arkadaşlar kapak etmem lazım işin açıkçası. Çünkü dalga geçiyor benimle. Ayrıyetten de şunu da söyleyeyim. Geçen videonun editi... Sen kimsin? <laughs> Çıktı şimdi. Geçen videonun editi başlıyor.
Ne oldu lan? Başladı mı? Ne?
Geçen başlıyor. Bir durur musun kardeşim?
Ne oldu lan?
Video çekiyorum.
Ha.
Geçen videonun editi, ben biraz editi hızlı yapmışım. Bir de offside'den iptal olan gol vardı.
Geleyim mi ben?
Hadi gel, hadi gel. Seni mi kıracağım? Offside'dan iptal olan gol vardı. O yüzden de editte skor tabelasında bir yanlışlık olmuş. 1'den 2-0 oluyor. Sonra yine 2'den 1'e düşüyor skor tabelası. Mazur görün arkadaşlar.
Başka yana ya.
Abi durur musun? Bir şey anlatıyorum.
Ha, tamam.
Videoyu size erken atacağım diye biraz yanlışlık yaptım. Offside'dan iptal olan gol biraz kafamı karıştırmış. Özür dilerim. Bundan sonra da öyle bir şey olmaz arkadaşlar.
Edit'i yanlış yaptı, hiç çaktırmıyor hala şey.
Ben dedim abi, özrümü de diledim. Biraz hızlıya geldi.
Hadi hadi maç başlıyor. Ne anlattın yine ya? Ne anlatıyor bu size arkadaşlar? <laughs>
He?
Ne?
He, videoya başlayalım. Merhaba arkadaşlar.
Ya videoya başla. Allah Allah. Ne anlattı bu?
Videoda görürsün. Daha da bir şey demem.
Keseceğim mi burayı? Ne yapacağım?
Ya girelim, ben girdim ben.
Tamam oğlum.
Anlatacağımı anlattım sen içerideyken.
Ne yapayım?
Giriyorum o zaman.
Gir gir hadi.
Arkadaşlar bugün Fenerbahçe Trabzonspor maçındayız ama videodan geçmeden önce size Yolcu 360'dan bahsedeceğim.
Oğlum 10 dakika konuştum. Yolcusu bahsetmedin mi?
Ben video arkası şeyler söyledim. Yolcu 360'dan şimdi bahsedeceğim.
Bahset o zaman. İyi tamam hadi.
Tamamdır.
Neler söyleyeyim ne bileyim.
Arkadaşlar Yolcu 360 sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'nin önde gelen araç kiralama, binlerce marka ve binlerce aracı kolayca kiralayabileceğiniz bir araç kiralama sitesi. Türkiye'de de taraflı tarafsız tüm takımları destekliyorlar. Ve bugün de Yolcu 360'ın katkılarıyla Fenerbahçe Trabzonspor maçındayız. Kadıköy'deyiz. Jorge Jesus yine takım elbisesini giymiş. Ben gördüm. Ben burada video çekerken.
Bu işler takım elbiseli olmuyor artık. Çok takım elbise gören gördük. Bize kısa boylu, hafif kilolu, takım elbisesi, göbekli, takım elbisesi iki büyük beden <laughs> bol gelen.
Göbekli. Hocam hayırdır, sen Fatih Terim'i mi anlatmaya çalışıyorsun?
Mesleği ben de aynı mesleği olan müteahhitlik yapan. <laughs>
Ne oluyor?
Aziz Yıldırım abi. <laughs> Bir de yakacak burasını da.
Tamam.
<laughs> Ey abi geç hadi.
Bitti bu iş. Bak saha çok güzel ama.
Aa, maç başlıyor hadi.
Saha çok güzel.
O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Yolcu 360'ın katkılarıyla Fenerbahçe Trabzonspor maçındayız. İyi seyirler. Bakayım bunlar da yeni bir kamera almış gibi ikide bir kuş bakışı gösteriyor.
<laughs>
Allah Allah. Başından beri kuş başı kuş. Tamam kamera almışsınız.
Kuşbaşı.
Kuş.
Hangi kuşbaşı?
<laughs> Kuş bakışı diyecek.
Aç mı geldi videoya?
Yemek yemedim.
Kuş bakışı olmasın.
Tamam pardon.
Üçüncü şahıs tekil kişi. Derbi izlemiyoruz biz, gülüyoruz sadece.
Kuş başına amına.
Aa!
Gol! Gol!
Batman. Aa! Ya böyle
Batman!
atacağım diye alın. Hocam niye kafama yastık atıyorum? Ben mi yedim golü?
Bak yine kuş bakışı veriyorlar.
Kuşbaşı. Yeni kamera alınca ben. Anlarsın.
Dakika 11 he.
Abi ya bu Trabzon'da yenelim artık bir zahmet ya.
La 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 la. La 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 la.
He abi.
Ne?
Bunu da yani yenelim mi Trabzon'da?
Ya Arda Güler nasıl getirdi?
Abi 5. mi 6. mı öyle bir şey galiba. Nasıl getirdi?
İzle.
Sipariş verdim getirdi.
Dönüş, pas. Bu adam son 3 hafta falan 4 haftadır oynuyor.
Bir de sezon başı 10 numara verdiniz bu çocuğa.
Ya.
Oo!
Ya! Oğlum Zayt sürsene topu.
Ya Zayt'ı bırak abi, o ne? Ya ayıptır söylemesi.
Oğlum sürersin burada ama bak sürersin.
Bak çok güzel açmış ama bak.
Attı. At. Rossi sen vurma. Dedim abi.
Ya o ne be?
Dedim Rossi sen vurma dedim ya.
O ne abi ya?
Vur lan.
Allah belanı versin.
Allah belanı versin senin ya.
Aptal ya. Git git.
Ya yürü git Rossi Mossi.
Oğlum salağa ya.
Ya neyi deniyorsunuz ya, bitti tam.
Ya şu Rossi'ye kim nasıl dayanıyor ben anlamadım ya.
Arkadaşlar bir gol attık. Başka hiçbir şey yok. Söyleyecek değil mi oğlum? Gel sen de.
İyi günler arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Esenlikler dilerim. Arkadaşlar Fenerbahçe Trabzonspor ikinci yarıdayız. İlk yarı yani çok zevksizdi. Bir gol pozisyonu var. Onun dışında hiçbir şey yok. Rossi'nin çöp ettiği, yok ettiği iki tane pozisyon var. Onun dışında yani ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Trabzonspor'un da bir net pozisyonu var. Larsen çok kötü vurdu.
Yani arkadaşlar gol haricinde keyifsiz bir maçtı. İnşallah ikinci yarıda bu keyifsizlik devam etmez. Fenerbahçe Trabzonspor ikinci yarısındayız. İyi seyirler. Of be Zayt be. At lan at!
Gol! Oğlum yazdı lan. <laughs> Yazdı yazdı. Perez attı.
Kim bu?
Perez. Oğlum şunu Rossi yapamıyor. <laughs> Oğlum çok şey. Ben ilk başta yani gitti taraftara gitti sandım.
Ben de tavana aslı zannettim. Ulan helal olsun Perez.
Oğlum Perez attı lan.
Aferin oğlum sana. Perez attı, ne diyorsun?
Ben yani şey taraftara attı.
Anlamadın değil mi?
Hiç anlamadım. Abi şunu Rossi yapamıyor. Şu bindirmeye bak.
Oğlum zaten bence mimarı Zayt ya.
Evet Zayt de çok iyi. Çok güzel vurmuş ha. Icardi'ye rakip.
<laughs> Perez mi?
Şuna bak, çok güzel vurmamış mı?
Çok güzel olmuş. Pink girdi bize.
Çok iyi.
<laughs> Bak buradakiler de anlamamış, taraftar da anlamamış.
Vay be.
Vur, vur lan! Vur, vur!
Vur!
Gol!
Abi çok şükür vurdu biri artık ya. Çok şükür vurdu ya.
Gol!
He böyle gol atma olur. <laughs> Oh be.
Attı be! Vallahi uykudan uyandırdın bizi ya.
Oğlum çok şükür.
3. Aa sen 3-1 dedin. Benim 2-1.
Gol yemeyek mi?
Gol yemeyelim de ben 2-1 dediydim.
<laughs>
Benimki tutmadı iddia. Bu 3-1 dediydi.
Of.
Abi çok şükür biri de vurdu artık.
Bir de vurmayı düşündü arkadaşlar.
Rossi'ye vur diyoruz vurmuyor. Zayt'sa vur diyoruz vurmuyor.
Net skor.
Çok şükür be.
Zaten Trabzon artık kabullenmiş gibi bir oyun anlayışı vardı. 1-0'dan itibaren bir Larsson'la tehlikeli hata var. 2-0 oldu. Zaten kabullenmiş bir oyun. Zaten 3'te kaçınılmazdı.
Derbi aldık.
Derbi aldık.
Tabii daha almadık da.
3 tane de dönerse kulübü yakın zaten Atakan.
Niye İstanbul'da döndü ya?
O İstanbul, o da doğru.
<laughs>
İyi İrfan Can. O aferin lan. Hata yapıyor kurtarıyor, hata yapıyor kurtarıyor, doğru.
Maç heyecanlansın diye yapıyor.
Penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Çok net penaltı arkadaşlar.
Çok girişinden anladık zaten.
Ferdi'nin girişinden anladım. Değil mi?
Penaltı. Girişinden belliydi.
Penaltı arkadaşlar. Açıklayamıyorum. <laughs> %100 yani.
Ay, penaltı yani. Uf, sürekli gol yiyoruz her takımdan.
Ah, kurtardı zannettim ha.
Yapacak bir şey yok. Köşeyi tuttu da.
Kurtardı zannettim. Köşeyi iyi kabul etti.
Az, az.
Arkadaşlar 3-1. İnşallah 3-3'e doğru bu yol almaz.
Baksamaz yine.
Kendimi yakarım yani bu sefer. Onu satayım be. Oğlum Trezeguet nasıl bir şut çıkarttın? İrfan'a da helal olsun ha. Vallahi İrfan'a da helal olsun.
Ben bir ara direkt oha diye çıkacak ağzımdan. Çok güzeldi.
Helal olsun İrfan.
<laughs>
İrfan harbiden bence hak etti artık ya.
Abi almazsan daha yandı yani.
Bitti.
Derbi aldık be.
Derbi kazandık Atakan.
İşte bu be. Yeter lan. İrfan Can helal olsun. Bence maçın adamı İrfan Can.
Bence de maçın adamı İrfan Can. Her ne kadar iki tane hata yapmasına karşı da kurtardı onları da.
Kurtardı ama onları.
Ama onun bir dönüşünde penaltı oldu. Gerçekten Trabzon bitik arkadaşlar.
Bitmiş.
Mental olarak bitmişler.
Fiziksel olarak da çok iyi değiller.
Fiziksel olarak iyi değiller. Yeni teknik direktör de herhangi bir katkı sağlayamamış Trabzonspor'a. Bu normal yönetim değişikliği, teknik direktör değişikliği. Bir dahaki sezonu kendilerini hazırladılar. Maçta olası bir hakem gözüme çarpmadı. Sadece çok sarı kart çıkartmadı.
Çok sarı çıkarmadı.
Kartları es geçtiğini düşünüyorum. Zaten olağan bir maçtı. Derbi havasında değildi. Kadıköy'de öyle atmosfer çok yoğun değildi. Ayrıca de aynen Anadolu maçı gibi bir maç oldu.
Herkes bekliyordu yani böyle olmasını.
Bakalım arkadaşlar, takipteyiz. Son sözü Atakan'a bırakıyorum. Ben kaçar.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz <laughs> Konuşamadım. <laughs> Maçtan uykum geldi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz de abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Katıldan destekleyen tüm abilerim, ablalarım, yaşıtlarım hiç fark etmez. Hepsine çok teşekkür ederim. Ayrıca bir parantez açacağım. Fanatik 2 Kardeş Yedek adlı bir yedek kanalımız var. Açıklama kısmında koyuyorum. Ayrıca de kanalımızın ana sayfasında da gözüküyor. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Hala bitirmedin mi?
Kendinize iyi bakın. Ha?
Şimdi mi bitirdin?
Abone olun dedim ya yedek kanala.
<laughs> Tamam hadi.